Güzel ha. Frene basınca neyse lastikleri biraz biraz böyle ısıtacağız. Arkadaşlar şimdi sizi İstanbul'un en güzel dönercisine götürebilirim. Yani muhteşem bir yer. Bakın burası eski Futbol Federasyonu. İstinye Park'ın alt tarafındaki yol bura. Buradan Maslak Sanayi'ye giden bir yol var. Onu da size göstereyim. Buradan giriyoruz. Normalde buradan dümdüz çıkarsan İstinye Park'a gidiyorsun. Buradan devam edersen de işte belediyenin oraya çıkıyorsun. Sarıyer Belediyesi'nin. Aynı zamanda onun yanında da Maslak Otosanayi var. Oraya gidiyorsun. Abi patlatalım bir kapatmak istiyorum ya. Baksana. Güvenemiyorum abi ya. Ya geçen gün şöyle ufacık bir suyun içinden geçtim. Gazlamış gidiyordum. Suyun içinden, yani su değil yani böyle ıslak bir zeminden zor dönmeye başladı hemen. Arkadaş bu kadar etkili olamaz yani lastik üzerinde. Ya lastikler çok kötü ya da lastiklerin durumu bu. Arkadaşlar adamlar o kadar bol kepçe veriyorlar ki döneri. Şimdi zaten gider gitmez hemen ikramda bulunuyorlar. Videoyu hiç kapatmadan içeriye gireceğim. Çünkü seviyorum bir de sahiplerini. Gerçekten esnaf dediği şey yani böyle bir şey ya. Adam yani 100 gram döner yiyorsun normalde hani hesap öderken falan. Abi 250-300 grama yakın döner veriyor sana. Bir de herkes güler yüzlü. Yani muhteşem bir yer ya. Yani çok beğeneceksiniz bence. Eğer giderseniz. Ki zaten çoğu kişi de biliyordur. Bakın bütün döner bankları geçiyorum. Var, franchising veriyorlar. Yapanlar da var. Ama burası bence o diğer restoranların birkaç tık üstü. Hem esnaflık olarak hem de tad olarak. Yani aslında aynı yerden çıkıyor ama pişirmekle alakalı olabilir bu durum ya. İyi pişiriyor adam. Ben mesela biraz yanmış seviyorum. Kimi şey seviyor. Adını sen koy. Biraz daha işte sulu seviyor. Ama ben gidince anlayacaksınız zaten. İnşallah döner vardır bu arada. Döner yoksa bu konuştuğum her şey boşa gider. En azından neyse mekanı görmüş olursunuz. Döneri koymam. Evet. Bu durum. Neyse bundan sonrasını tarif edeceğim. Merhaba hocam. Aleykümselam.
Bence tam mı?
Tam tam. Ne lazım?
Bence
<laughs>
bir polis senden ne ister? Ehliyet. Var mı mahkemelik durumun üstünde?
İnşallah yoktur ya, benim bildiğim yok.
İyi bir GBT'ne bakalım gönderme. Bir motor stop et hocam.
Arkadaşlar çevirmeden çıkıyoruz. Anlatacağım şimdi. Hadi iyi akşamlar. Ya çok tatlıydı ya polisler. Eyvallah kardeşim diyor. Ekipmanları kullanıyorsun. Abi dedim canımı seviyorum yani. Kullanmamak saçma zaten. Dizlik dahil her şeyimi takarım. Çok tatlı polisler sağ olsunlar. Evet buradan masa bak anlatacaktım yolu ya, bak unuttum. Özür dilerim. Neyse o kavşaktan döndükten sonra Shell'in oradan düz devam ediyorsunuz. Shell sağınızda kalacak. Borusan'ın hemen yanından aşağı inin. Zaten direkt sanayinin içine çıkıyorsun buradan. Burada görüyorsunuz şöyle bir kapı var.
Buradan sola dönüyoruz. Buradan da gidebilirdim aslında ama size yolu göstermek için buradan gidiyorum. Neyse, artistliğe gerek yok. Yavaş yavaş gidelim işte. Şurayı görüyor musunuz? Bak buradan, burada Faroz Döner var. Orası değil. Belki orası da iyidir, bilmiyorum bu arada. Ama Döner Bank efsanedir. Kralına 5 avans veriyorum yani Döner Bank konusunda. Buradan yukarıya döndükten sonra geldik. Dükkanın önüne çektik. Mekan burası. Ha, güzel döner var. Evet. İçeriye giriyoruz. Şu an beni tabii tanımıyorlar. Kaskı çıkaracağım ama çekeceğim. Şunları şuraya koyayım. Kamerayı da çıkarıyorum. Evet. Evet. Hoş bulduk. Ne haber abi?
Ama döner verin, siz de kamerayı alın.
<laughs> Eyvallah. Aynen. Bir tane pişkin. Böyle tabak gelince de çekeceğim. Arkadaşlar şöyle döner geliyor. Bu şimdi sadece bu ikram. Şimdi bir de başka şeyler daha gelecek. Yani yine bunun yarısı kadar daha geliyor. Öyle düşünün. Sıcak. Evet. Size dükkanı göstereyim tekrar.